Dağlardan büyük derdin mi var? Aklına geldikçe yüreğinde parlayan, alevi ağzından çıkan bir ateş mi yanıyor içinde? Hiç dinmeyen bir acın mı var? Üzülme. Hepsi geçecek. Şu kainatta neler neler geçmedi ki bugüne kadar. Yunus aleyhisselam balığın karnında, Yusuf aleyhisselam zindanda, Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda, İsa aleyhisselam çarmıhta, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir o mağarada baki olarak kalmadılar. Çünkü baki olan şu evrende yalnızca Allah var. Unutma, her nasip bir vakite esirse, her sıkıntıda bir feraha gebedir. Unutma, ne acılar bakidir, ne sultanlık şu dünyada. Bugüne kadar yaşadığın en mutlu anlar yaşanıp bitmedi mi? Bundan önceki sıkıntılı zamanlar geçmedi mi? Üzülme.